Bir tanem. Sevda güneşiyle, sevda güneşiyle buluşan ağaç sonbaharda çiçek açar bir tanem. Bir tebessüm olur bin derde ilaç. Aşk bakidir, her şey geçer bir tanem. Eser dost meltemi, eser dost meltemi uzaktan önce, daveti kalp duyar kulaktan önce. Güzellik suyunu dudaktan önce, gözler içer, gönül içer bir tanem. Muhabbete, muhabbete gece olmaz, gün bakmaz. Uykulara beden yeter, can yetmez. Sağlam insan söz verince, sağlam insan söz verince aldatmaz. İhmal iken sitem biçer bir tanem. Şüpheleri hafızandan sil gayrı. Ehsan mısın? Ehsanımsın, ilhamımsın bil gayrı. Seviyorsan kanadım ol gel gayrı. Kuş kanatsız nasıl uçar bir tanem.
Gideni değil de kalanı boğar ayrılık. Yanar dağlar kadar.
Yağarken üstüme, yağarken üstüme mevsimin karı,
Mevsim hep sonbahar.
armağan et bana sonsuz baharı.
Gün geceye
Işıkta pervane, çiçekte arı, rüyasını kendisi içer bir tanem. Rüyasını kendisi içer bir tanem.